İyi günler sevgili öğrenciler. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni tanımaya devam ediyoruz. Bugün Türkçe Öğretmenliği bölümündeyiz ve yanımızda çok sayın değerli hocamız Profesör Doktor Halit Karatay hocamız var. Hocam, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize kendinizi ve bölümünüzü tanıtabilir misiniz?
Değerli Sinan Hocam, hoş geldiniz. Benim adım Halit Karatay. Bölümümüz 2001 yılında kuruldu, 2000 yılında kuruldu. İlk öğrencilerimiz 2004 yılında mezun oldu. Kuruluş aşamasında 3 araştırma görevlisi, 4 öğretim elemanıydık. Bugün bölümümüz kurumsallaştı. Bölümümüzün ilk mezunları bölümümüzde öğretim üyesi olarak, öğretim elemanı olarak çalışmaktadırlar. 20 yılı aşkın bir süredir Türkiye'nin dört bir yanına Türkçe öğretmeni göndermekteyiz. Mezunlarımız Türkçe öğretmen olarak atanmaktadırlar. Bölümümüzde yabancılara Türkçe öğretimi programı ve Türkçe eğitimi yüksek lisansı olmak üzere iki tane yüksek lisans programı ve bir tane de Türkçe eğitimi doktora programı bulunmaktadır. Kontenjanlarımız şu an 60 öğrenci üzerinden alınıyor. Önceki yıllarda daha fazlaydı. İkili öğretim vardı. Son 6 senedir normal öğretime dönüldü ve kontenjanımız 60 öğrenci ile sınırlı. Bölüm dışından bizim bölüme yatay geçişle gelebilen öğrenciler de olabiliyor. Her yıl 3 tane kontenjanımız var. Hatta her yıl değil, her dönem diyelim. Şu geçişler Şubat ve Haziran ayında yapılıyor. Başvurular o tarihlerde alınıyor. Öğretim elemanı sayımız 8 tane öğretim üyesi. Bunların bir tanesi profesör, 3 tanesi doçent, 4 tanesi doktor öğretim üyesi olmak üzere 8 tane öğretim elemanımız var. 2 tane araştırma görevlimiz var. Eğitim öğretime devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam bu giriş bilgileri için. Sayın hocam, öğrencilerimizin merak ettiği bir diğer konu da bu bölüme geldiklerinde hangi derslerle karşılaşacak olduklarıdır.
Evet, derslerimiz 3 temelde dağılıyor. 3 ana başlıkta dağılıyor. Birincisi alan eğitimi. Yani bir dilin nasıl öğretildiği ile ilgili olan dersler, dinleme eğitimi, konuşma eğitimi, okuma eğitimi, yazma eğitimi, çocuk edebiyatı gibi dersler. Diğerleri eğitim dersleri, meslek dersleri dediğimiz eğitim bilimleriyle ilgili olan dersler. İşte bunlar nedir? Çocuk gelişimi, rehberlik gibi dersler. Diğer derslerimiz de genel kültür dersleri. Bunların içerisinde işte hızlı okuma var, eleştirel okuma var, fotoğrafçılık var gibi Fakültenin ve üniversitenin bütün dallarına hitap edebilecek genel kültür dersleri olmak üzere 3 temel başlıkta sıralanabilir.
Çok teşekkür ederiz. Peki hocam, öğrenciler staj görmek için çalışmalara ve okullara gitmeye ne zaman başlıyorlar?
Evet, stajlar genellikle ikinci dönem oluyor. Dördüncü sınıfın ikinci döneminden itibaren başlıyor. Öğretmenlik uygulaması, birinci dönem okul deneyimi, iki dönem affedersiniz. Devlet okullarında 14 hafta her dönem. Önce bir öğretmenlik deneyimi, ikinci dönem öğretmenlik uygulaması yapıyorlar. Özel okullara da gidebiliyorlar tabii. Hani devlet okullarının yanı sıra buradaki kolejlere de gidebiliyorlar. Ve aynı zamanda yabancılara Türkçe öğretim merkezimiz var. TÖMER dediğimiz. Oralarda da stajlarını yapabilmekteler.
Çok teşekkür ederim hocam. Bir sonraki sorumuz öğrencilerimizin genelde merak ettiği diğer bir konuda pek çok öğrencimizin hedefi olan ve hayali olan sizler gibi akademisyen olabilmek. Bu türdeki öğrencilerimize hedeflerini belirleyen, ilk yıldan itibaren çalışmayı planlayan öğrencilerimize neler önerirsiniz?
Evet, bunu biz genellikle kariyer gelişimi için öğrencilerimize birinci sınıftan itibaren bir yabancı dil öğrenmelerini söylüyoruz ve işte var olan yabancı dillerini geliştirmelerini istiyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi yabancı dili hallettikten sonra büyük bir aşamayı halletmiş oluyorlar yüksek lisans doktora için. Birinci sınıftan itibaren zaten bölümümüzde iki dönemlik İngilizce dersler var. Bunların yanı sıra dışarıda yabancı diller yüksek okulunda da şeyler var. Dil öğretimine yönelik hazırlık çalışmaları, özel kurslar var. Oradan kendilerini geliştirebilirler. Dördüncü sınıfa geldiklerinde ALES'e girmelerini istiyoruz yabancı dilin yanında. ALES sınavından özellikle 70-80 puan alan öğrenciler biraz daha şanslı oluyor. Hem bizim üniversitemizde hem diğer üniversitelerde kendilerini değerlendirmek için iyi bir puan alırlarsa Haziran veya Eylül ayında açılacak olan yüksek lisans doktora sınavlarına başvurup bu alanda kendilerini geliştirmek için kapı aralayabilirler.
Çok teşekkür ederim hocam. Son olarak da az önce bahsetmiş olduğunuz Türkçe Öğretim Merkezi Müdürlüğü görevini yürütmekte olduğunuzu söylediniz ve biz de biliyoruz. Bu müdürlüğün faaliyetlerinden bahsedebilir misiniz?
Evet, 2013 yılından itibaren de bildiğiniz gibi civar şeylerden, ülkelerden, özellikle yakın komşulardan ülkemize veya Afrika ülkelerinden, Balkan ülkelerinden gönül coğrafyamız dediğimiz Osmanlı'nın eski yerleşim yerlerinden ülkemize sürekli eğitim, öğretim, yüksek öğretim görmeye gelen öğrenciler oluyor. Bu öğrenciler bölümlerine başlamadan önce Türkçe hazırlık kursuna ihtiyaçları var. Yani hani İngilizce hazırlık gibi bir Türkçe hazırlık kursuna ihtiyaçları var. Türkçe hazırlık kursunu 2013 yılında üniversitemizde kurduğumuz Türkçe Öğretim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde aşağı yukarı 8 aylık bir hazırlık sürecinin sonunda tamamladıktan sonra bu arkadaşlar işte tıp fakültesine, mühendislik fakültesine, iktisat fakültesine, eğitim fakültesine ilgili oldukları değişik bölümlere, tercih ettikleri değişik bölümlere gidip hazırlık kursunu tamamladıktan sonra oraya gidip eğitim öğretimlerini tamamlamaktadırlar. Bu kursu kimler veriyor? Bu kursu Türkçe öğretmenliğinden mezun olan ve halen bizimle çalışan öğrencilerimiz, meslektaşlarımız veriyor orada. Bu arkadaşlar aynı zamanda bizim bölümden mezun ve orada öğretim elemanı olarak şu an istihdam ediliyorlar. Bir kısmı yüksek lisanslarını tamamladı, bir kısmı da halen doktoralarına devam eden arkadaşlar. Böyle de bir imkanımız var. Hani bizden mezun olan öğrencilerimizi orada değerlendirme imkanımız da oluyor.
Sayın Hocam, değerli vaktini ayırıp bizlere bu faydalı bilgileri verdiğiniz için çok teşekkür eder. Çalışmalarınızda kolaylıklar dileriz.
Teşekkür ederim Sayın Hocam.